Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonlar dilerim. Birçok adaylarımızdan birçok sorular geliyor. Konu başlığımız iki bin yirmi ikiye üçün havanın, karanın, denizin mülakatlarını geride bıraktık dokuz Aralık ve artık herkes sağlık raporunu halletmeyle uğraşırken sağlık raporunu halleden ve başarıyla Personel Tem Daire Başkanlığı'na gönderen veya hastane tarafından gönderilen adaylarımızdan üst üste sorular geldi. Abicim bizim kuvvetimiz ne zaman belli olacak? Eğitimler ne zaman olacak? Bununla alakalı çok sayıda sorular gelmekteydi arkadaşlar. Bizler de bu soruların cevabını bugün sizlerle birlikte vermek için hepiniz bir araya topladık. Öncelikle videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olursanız bizleri gerçekten mutlu etmiş olursunuz değerli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar, herkesin kuvveti şu anda belli değil. Kuvveti belli olan adaylarımız sadece mülakat esnasında meslekçi olarak kendini komisyona tanıtan adaylarımızda e, bazı komisyon görevlileri kuvvetlerini söylüyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Hasan, senin mesleğin elektrikçi. Sen Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda veya Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yapabilir misin diye sorular sorarlar. Ee, Hasan kardeşimizle veya Ali kardeşimizle evet komutanım yaparım, gereğin neyse e, layıkıyla yaparım derse bu kardeşimizin Hasan'ın, Ali'nin e, kuvveti belli olur. Diğer türlü kuvveti belli olmayan adaylarımızın kuvveti eğitim ataması yapıldığı zaman belli olur arkadaşlar. Sistematik ve kurayla, birazcık şans ve kısmet işiyle arkadaşlar e, olan bir durum. Örnek veriyorum, kardeşimiz ilk seçimini kara yapmış, ikincisini hava yapmış, üçüncüsünü deniz yapmış veya hava veya kara veya deniz yapmış. Seçimlerle alakalı bir durum var mı? Aslında çok düşük sayıda var arkadaşlar. Her zaman ilk tercih biraz daha e, ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ama ilk eğitim atamasını her zaman Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapar arkadaşlar. Ağırlıklı olarak e, savaşçı birlikleri adıyla tanınan, her zaman teröristlerle ansızın karşılaşıp savaşabilecek potansiyele sahip olan Kara Kuvvetleri Komutanlığı her zaman ilk eğitim atamasını yapar. İlk alımını gerçekleştirir arkadaşlar. Diğer türlü de e, diğer eğitim atamaları da tabii ki yapılmış olacak iki bin yirmi üç yılında. Herkes diyecek şu anda abicim eğitimler ne zaman, kaç ay sonra, kendimizi ne zaman hazırlayalım diyecekler. Şimdi arkadaşlar Şubat ayının ortasına doğru ve Mart'ın ilk haftasına doğru yüksek ihtimalle eğitimler başlamış olacak. Şu anda dokuz Aralık'ta e, mülakatı biten ada, mülakatı biten adayımızın kırk beş günlük rapor süresi var. E, ortalama ocağın ortasına doğru tamamıyla rapor işlemleri bitmiş olacak ve raporlar işlenmiş olacak. İşlenen raporlar e, eğitim atamalarına dahil edilecek. A grubu, B grubu, C grubu diye diğer türlü sınıf halinde ayrılmış olacak. Örnek veriyoruz iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçe bir, A grubu Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi üçe iki, B grubu Hava Kuvvetleri veya C grubu Deniz Kuvvetleri sınıf sınıf grup grup ayrılmış olacak arkadaşlar. Yani iki bin yirmi üç yılında birazcık uğraşacağız arkadaşlar. Sizler de çok sorular soracaksınız. Eğitim açıklanmayan adaylarımızın e, sıkıntıları olacak, süreçleri yaşanacak. Abicim benim niye eğitimim açıklanmadı? Ahmet'inki açıklandı, benimki niye açıklanmadı diye sorular soracaksınız arkadaşlar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki defa e, eğitim ataması yapar. Örnek veriyorum. Hava Kuvvetleri iki defa yapar. Deniz Kuvvetleri üç defa yapar. Yani bu kontenjana doğru bir havuz sistemi olmuş olacak arkadaşlar. Havuz sisteminde sizlerin ee, şu anda eğitim atamaları ve sizlerin hangi kuvvete gidileceği havuzun içinde. Havuz ne zaman taşarsa eğitim atamaları da o zaman dahil olur. Sizlerle birlikte açıklanmış olur. Bununla alakalı net bilgileri sizlerle birlikte yakın bir zamanda açıklamış olacağım arkadaşlar. Videomuzu beğenerek ve yeni kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Yorum kısmına yeni kanalımızın linkini koydum arkadaşlar. Yeni kanalımızın linki Kral Makara Eğitim kanalı olarak güncelledik arkadaşlar. İkinci kanalımız Kral Makara Eğitim kanalı. Hemen yorum kısmına arkadaşlar linkini koyduk. Tıklayın, bir abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Orada da yeni yeni güzel videolarımızı paylaşmış olacağız sizlerle birlikte. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.